Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skinland'dayız. Size bu Skinland sitesini hemen tanıtacağım. Tabi tanıtmaya geçmeden önce arkadaşlar açıklamadaki linke tıklayarak buraya gelebilirsiniz. Veya buraya direkt Neunx kodunu yazarak aktive edebilirsiniz. Burada on dolarlık iteminizde bir dolarlık bir yükleme bonusu alabilirsiniz. Veya elli dolarlık yüklemenizde beş dolarlık bir yükleme bonusu veya yüz dolarlık yüklemenizde bir on dolar yükleme bonusu veya takas bonusu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Sell Skins'e geldiğinizde envanterinizin fiyatını veya satacağınız itemin burada ne kadar bir fiyat elde edeceğinizi öğrenebilirsiniz. Tabi takasladığınızda da direkt buradan fiyatını ne ödül alacağınızı bakabilirsiniz arkadaşlar. Veya ben skin takaslamayacağım, benim işim almakla derseniz Buy Skins'e gelip buradan istediğiniz itemi veya bu pazara konulan tüm itemleri görebilirsiniz. Diyelim ben o şöyle direkt sıfır nokta on beş float arıyorum. Başa da sıfırımızı ekleyelim. on beşimizi ekledik. Direkt float'ımı seçtim. Bu istediğim float'taki itemler burada hemen karşıma çıkıyor. Tabi fiyatı ona göre değişir veya aşağı yukarı ucuz pahalı ve hiç bu float farkını bile ödemeden alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben on beş float'lı bir tane A P Boom istiyorum diyelim. Hemen elimde var ama hemen gösteriyor bana mesela. yüz yetmiş dolar. Tabi bak Steam'dekinden biraz daha pahalı. Bunun sebebi nadir float olması. Charm'lar çok güzel bir çıkartma veya çağırma yok. Bir tane sadece yirmi bir dolarlık çıkartma var. Bunun da bir bir iki dolarlık farkı vardır. Bunun böyle pahalı olmasının sebebi float'ından dolayı arkadaşlar. Buraya gelip tabi az bunu float'ı az aşınmış veya fabrikadan yeni çıkmış olarak da ayarlayabilirsiniz. Veya buraya gelip mesela bıçak alacaksınız. Normal bıçak değil de Ruby, Emerald onlar gibi daha nadir itemler. Bunda mesela Black Pearl yok. Olduğu zaman gelir. Ruby seçtiniz. Ruby geldi. Ruby değil. Bunu seçtiniz. Bu geldi. Bunu değil. Emerald. Bu geldi. Seçtiğiniz itemleri hemen karışık bir şekilde nasıl seçtiyseniz hemen karşınıza çıkıyor. Veya bunların sadece ben Phase ikisini istiyorum. Sadece size Phase ikisini gösterir. Tabi Ruby, Emerald da onları da ekler araya. Phase ikisini de gösterir. Net Class bunları kapatalım. Direkt StatTrak bunla, bu özellikleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Direkt böyle ekleye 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 hatıralar, koleksiyon itemlerini buradan böyle bunları seçerek bunları da bu, buna dahil edebilirsiniz. Veya sticker. Direkt sticker'ın hangi yıldaki hangi turnuvadaki sticker'ı da buradan seçebilirsiniz. Hatta şöyle iki bin on dört Katowice çıkartması istiyorum diyelim. Var mı elimizde? Var.
Diyelim ben Katowice'ı M dört A dörtte istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane yedi yüz yirmi beş değer, dolarlık değerinde Katowice var. Steam fiyatı yüz yirmi altı dolar. Buraya yüz altmış sekiz yüz dolar gelmiş. Artık bunu alıp almamak veya diğer sitelerdeki fiyatlarına bak bakarak, kıyaslayarak bunu alıp almamak size kalmış. Katowice çıkartmalarını aldıktan sonra arkadaşlar direkt silahınızın üstünde charm veya çıkartma olmasını istiyorsanız, mesela ben ekstra skin alacağım diyor. Ekstra yanında bana çıkartmaya veya charm elde etmek istiyorum derseniz rastgele bunları seçerek, tabi fiyatınızı da yukarıda belirterek diyelim üç yüz elli dolarınız var ama ben charm veya çıkartma da üstünde olmasını istiyorum derseniz burada da fiyatınızı seçerseniz istediğiniz iteme göre buradan mesela sana bakalım, bu yeni A K charm veya çıkartma mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bir tane yedi dolarlık charmımız var bunda. Bunu buradan mesela iki yüz doksan dolar burada, Steam'de üç yüz altmış beş dolar. Bunu alıp almamak size kalmış veya beğenmediyseniz, beğenmediyseniz bu silah değil başka silahtaki skinlere bakarak hoşunuza giden veya daha nadir charm veya çıkartma bulabilirsiniz. Tabii bunları tek tek incelemek lazım. Mesela burada hemen hemen bir tık yok. Bu bir tık daha ucuz mesela görmüş olduğunuz gibi. Burada da az aşılmış çok güzel bir M dört A dört E bir S Fade var. Çok güzel bir fade'imiz var arkadaşlar. Ana sayfamıza gelelim. Yüklemede yapmak isterseniz arkadaşlar burada benim kodumu aktif ettiğinizde zaten yüz dolarlık bir yüklemenizde on dolar bir bonus elde edeceksiniz. Bitcoin ile yükleme çeşitlerimiz vardır arkadaşlar. Banka veya Alipay. Alipay ile sizin işiniz yok. Bu iki yükleme çeşidiyle de yükleme yapabilirsiniz. Tabii Çinli değilseniz Alipay sizin işiniz değil şu an. Evet arkadaşlar, siteyi tanıttım. Takas nasıl yapabileceksiniz veya nasıl bir eşya seçmek istediğiniz detaylı bir şekilde anlattım. Promo kod yerine gelerek buraya Neunx kodunu yazarak aktif edebilirsiniz. Veya direkt linkimle gelip buraya bunu aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.